Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sizlere söz verdiğimiz gibi Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni görüntüleri, fotoğrafları anında kanalımızda yayınlıyoruz. Bugün de sizler için sekizinci bölüm setinden gelen oyuncu kadrosunun fotoğraflarını bir araya topladık ve sizler için sunuyoruz. Biliyoruz ki fanlar dizi setinden gelen fotoğrafları çok beğeniyorlar. Tüm fanlar heyecanla sekizinci bölümün ikinci fragmanını bekliyor. İkinci fragman ise e, sanıyoruz yarın gelecek ve herkesin gözü ikinci fragmanda. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü oyuncularımızın fotoğrafları birbirinden güzel ve renkli. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.